Merhaba millet, Ekip Oyuncu'ya hoş geldiniz. Ben Emir, bugün sizlerle beraber Minecraft İcatlar serisiyle karşınızdayım arkadaşlar. Bugün icatlarımı tanıtacağım size arkadaşlar. Tabi ben bulmadım yani. Nasıl yapıldığını göstereceğim arkadaşlar. Ve nasıl olduklarını yani. Birinci icadımız arkadaşlar, otomatik ok atar yani. Birinci icadımız. Nasıl arkadaşlar? Şu an içi boş arkadaşlar. İlk olarak nasıl bir şey olduğunu göstereyim. Ok. Ok ha. Bir tane daha ok alayım. Ya işte böyle alayım. Hı. Hı. Tamam. Koyuyoruz. Buna da koyuyoruz. Koyduk. Heh. Gördüğünüz gibi böyle arkadaşlar. Ok atıyor yani. Mesela buraya zombi koysanız tek yer yani. Gördüğünüz gibi böyle ok atıyor arkadaşlar. Şimdi ilk olarak şimdi bunların hepsini göstereceğim. Sonra yapımlarını göstereceğim. Birinci icadımız bu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bu böyle kalsın. İkinci icadımız arkadaşlar buzdolabı. Çok güzel bence. Bayağı güzel bir icat. Böyle basıyorsunuz, hop elma geliyor arkadaşlar. Nasıl mı yapılıyor onu da göstereceğim tabi. Burada ne yazıyormuş? Benim adım buzdolabı, benim boyunu bozarım. Ha, iyiymiş. Buraya elma falan koydum arkadaşlar. Güzel bir icat. Göstereceğim onu şimdi. Bu da arkadaşlar TNT atarımız. Kolay bir icat. Gördüğünüz gibi. Allahu Akbar. Boom. Üçüncü icadımız arkadaşlar TNT atar. Nasıl mı çalışıyor? Böyle çalışıyor arkadaşlar. Şurada da gördüğünüz gibi köylülerin yeri var. Harbiden iyi olur lan. Basalım arkadaşlar. Göreceksiniz. Allahu Akbar. Nereye gitti lan o? Dur lan. Çok merak ediyorum nereye gittiğini. Kusura bakmayın. Bakmak istiyorum abi. Ben meraklı insanım. Nereye gitmiş olabilir? Bir yere gitti o ama nereye gittiğini bilmiyorum. Her neyse arkadaşlar, biz gidelim şu alanımıza. Şimdi arkadaşlar icatları yapımını göstereceğim. İlk yapımımız arkadaşlar bu olacak. Nasıl yapılıyor mu? Göreceğiz. Şimdi ilk olarak arkadaşlar altın bloğu alıyoruz. İsterseniz başka şey de alabilirsiniz yani. Ben altın blok alıyorum arkadaşlar. Siz istediğiniz gibi alabilirsiniz.
Şu arkadaşımızı alıyoruz. Kızıltaş meşalesi miymiş, ne yapmış? Kızıltaşımızı alıyoruz. Şu fırlatıcıyı alıyoruz. Bir de şu okları alıyoruz. 3 tane ok alıyoruz arkadaşlar. Yapımı gayet basit arkadaşlar. Hiç zor değil. Şunu böyle yapıyoruz arkadaşlar. Bunu böyle. Şunu kıralım. Lan. Heh. Şöyle. Hı. Şurada arkadaşlar fırlatıcıları koyuyoruz. Lan nasıl koyuştur o ya? Heh. Fırlatıcıları koyuyoruz arkadaşlar. Lan bir koyamadım ya. Heh. Fırlatıcıları koyuyoruz. Şuraya şu kızıl taşlarımızı yerleştiriyoruz. Şöylemesine. Buraları altı falan yapmıştım orada. Onu gösteriş amaçlı falan yaptım arkadaşlar. İsterseniz yapmayabilirsiniz. Şuraya arkadaşlar şunları koyuyoruz. Aynen böyle çalışmaya başladı arkadaşlar. Burayı oklara koyduğunuz gibi artık çalışmaya başlıyor arkadaşlar. Yani çok güzel bir icat. Yani kale savaşlarında bayağı bir iyi, iyi oluyor yani. Biz arkadaşlar falan kale savaşı yaparken bunu kullanmıştık. Bayağı eğlenceli olmuştu. Gördüğünüz gibi böyle. Şimdi bozalım şunu. Çok ses çıkarıyor. Sinirim bozuyor. Bunu gösterdim arkadaşlar. Şimdi buzdolabı yapımında çok basit arkadaşlar. Yani bayağı basit yani arkadaşlar. Hop, böyle geliyor. Şimdi şunları bir silelim. Ya sen de bir sus. Kır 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 kır. Heh, iyi, iyi geldi. Heh, tamam. Şimdi bunu gösteriyorum şimdi arkadaşlar. Nerede? Demir. Blok. Heh. Yine isterseniz böyle şey yapabilirsiniz. İstediğiniz gibi bir şey alabilirsiniz yani. Blok alabilirsiniz. Ben demir yapıyorum. Daha hoş gözüküyor çünkü. Buraya arkadaşlar iki tane bloğumuzu koyuyoruz. Buraya da bir blok koyuyoruz. Buraya fırlatıcımızı falan yerleştireceğiz. Fırlatıcı. Heh. Fırlatıcımızı alıyoruz arkadaşlar. Böyle koyuyoruz. Sonra nerede demir kapı? Heh. Bir de şunu alacağız, düğmeyi. Heh. Düğmeyi arkadaşlar bu tarafa koyuyoruz. Kapımızda dur bir de şunu alalım. İstediğiniz yiyeceği koyabiliyorsunuz arkadaşlar. Şunu geleceksiniz, şöyle yapacaksınız. Lan yanlış koydum. Dur lan.
Nasıl koyuşturuyor onu? Heh, tamam. Böyle koyuyoruz arkadaşlar. Bunun içine de elmalarımızı koyuyoruz. Al sana buzdolabı arkadaşlar. Al sana buzdolabı yani gördüğünüz gibi. Eve falan koyarsınız arkadaşlar buna. Çok iyi oluyor yani. Ev yaptığınızda kendinize özgü bir ev yaptığınızda çok iyi oluyor arkadaşlar. O yüzden yaparsınız yani. Baya güzel bir icat. Şimdi geldik TNT atarımıza. Baya güzel bir icat bence. Ben hoş buldum yani. Siz sever misiniz bilmiyorum. Ama bayağı uzun sürebilir yapımı. Çok uzun sürmez ya. Ha, yapalım. Şimdi taş nereden? Ha, 40 taş. İlk olarak 40 taşımızı alıyoruz. İsterseniz başka şey de alabilirsiniz. Size kalmış bir şey. Bunu alıyoruz. Başka bu eşyamızı alıyoruz. Başka TNT şuraya koyalım. TNT'leri almayı unutmuyoruz. Şuradan su alacağız. Başka şöyle bir sabah yapayım. Lan nasıl yazdım lan ben öyle? Ha. Time set. Ne oluyor lan? He, ben büyük harf açmışım. Kusura bakmayın. Hı. Tamam, sabah ol. Ha. Şimdi yapacağız arkadaşlar. İlk olarak şöyle koyuyoruz taşlarımızı. Böyle yerleştiriyoruz. Boyutunu siz ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Size kalmış bir şey. Başka. Ama yine de arkadaşlar benim gibi yapın bence. Sizin için daha iyi olur. Ha, başka şey daha unuttum ya arkadaşlar. Kusura bakmayın. Bunu alıyoruz. Ha. Şunu şuraya yerleştiriyoruz arkadaşlar. Sonra şunu döküyoruz. Buraya TNT'mizi koyuyoruz. Buraya dümdüz TNT yerleştiriyoruz arkadaşlar. Yerleştirdikten sonra ne mi yapıyoruz? Yapacağım şey çok basit. 1, 2, 3. Heh. Arkadaşlar 3 blok atlıyoruz. Şuraya şu ne haltsa işte kızıltaş, yine kızıltaş şu yeni ne haltsa işte yineleyici ne haltsa işte bunu yerleştiriyoruz. Buraya yerleştirmiyoruz tabii ki. Başka buraya bunu yerleştiriyoruz. Şuraya kızıltaş koyuyoruz. Şuraya da dümdüz kızıltaşla gidiyoruz.
Gittikten sonra buraya da kızıltaş koyup düğme alacağız şimdi arkadaşlar. Düğmeyi buraya koyuyoruz arkadaşlar. Düğmeyi buraya yerleştiriyoruz. Sonra arkadaşlar buradan kızıltaşı alıp şöyle ilerletiyoruz. İlerlettikten sonra işte ne atsa şunları arkadaşlar böyle yapıyoruz. Bunları yaptık böyle arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar TNT atarımız hazır yani. TNT atarımız hazır. Şimdi basıyoruz arkadaşlar. Allahu Akbar. Havada patladı. Böyle işte arkadaşlar gördüğünüz gibi. İcatlar bölümümüz bitti. Böyle arkadaşlar videolar çekeceğim yani, öğretme videoları. Çünkü hiç çekmedik öğretme videoları. Hep oyun videoları falan çektik. Ama çekeceğiz yani arkadaşlar öğretim videoları. Siz bize sorun, şunu öğret, öğret falan deyin. Biz çekeriz videoları. Beğendiyseniz arkadaşlar like ve yorum atmayı unutmayın. Ve özellikle abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.